Tam T V'de Ağrısız Yaşam Rehberi'ne hoş geldiniz.
Arsız yaşam mı?
Evet, ağrısız.
<laughs>
<laughs> Ağrısız. Enerji. <laughs> Ay çok korkunç. <laughs> Başlayayım mı? Merhaba, Doktor Duygu Kurtuluş ben. Ağrısız Yaşam Rehberi ile yine Tam T V'nin steril ortamındayım.
Sorular mı gelsin?
Bence soru sorun. Bugün ağrıs-, ağrısız yaşam rehberi dedik. Hani böyle programımıza isim verdik. Bence ağrılarla ilgili her şeyi sorabilirsiniz. Açığım ve hazırım. Sorun.
Ee, kötü espri yapayım mı?
Korkmuyorum. Olur. İyi de yapabilirsin.
Ağrılılar alınmasın ama.
Aa.
Aa. Peki o zaman ilk sorumla başlıyorum. Size en çok başvuran, e, ağrılı hastalar kimler?
Beli ağrıyanlar. Bilimsel çalışmalar da onu gösteriyor. En sık e, toplumda karşılaşılan ağrı sebebi bel ağrısı. on kişinin sekizinde görülüyor. Ben hala o iki şanslı kişiyle daha tanışamadım. Hiç bel, hayatı boyunca bel ağrısı yaşamayan ama on kişinin sekizi hayatı boyunca bir dönem bel ağrısı yaşıyor. Başka.
Peki neden oluyor bel ağrısı?
Şimdi herkes bel ağrısı deyince aa, fıtığım var falan diye düşünüyor ama her bel ağrısının sebebi fıtık değil. Birçok şeyden, ayakkabından bile olabilir. Aslında biz iki ayak üstünde yürüdüğümüz için biyomekaniğimiz, bütün eklemlerimiz, bütün her şey birbiriyle bağlantılı gidiyor. Ee, bel ağrısı e, kaslardan, kemiklerden, yumuşak dokudan, e, kalçamızın e, dan, kalçamızdaki kaslardan, fıtıklardan, işte omurgadaki kemiklerden, disk patolojiden birçok sebebi olabilir. Biz hastamızı muayene edip ona göre tanı koyuyoruz. Ama hani belim ağrıdı, ah kesin fıtığım değil. Her bel ağrısının sebebi fıtık değildir. Hani belimiz ağrıdı, aman tanrım fıtık oldum değildir.
Aynen. Böyle çekme yapıyor. Evet.
Bel ağrısının bir sürü sebebi vardır. Bunu da muayene ederek koymamız gerekiyor. Ama gerçekten çok komik şeylerden bile belimiz ağrıyabilir. Çünkü belimiz bizi taşıyor. Bir denge, bir balansla yürümemize de yardımcı oluyor. Hani yanlış ayakkabı seçimi ya da yanlış bir oturuş pozisyonu bile bel ağrısına sebep olabilir. Bel sağlığımızı hani bilerek, bel sağlığımızı koruyacak şekilde hayatımızı e, modifiye edip ona göre egzersizler planlamamız gerekiyor. Biz artık tarlada çalışmıyoruz. Artık teknoloji var. Artık yürüyerek gitmiyoruz. Arabaya biniyoruz. Artık uzun süre masada oturuyoruz. Uzun süre hareketsiziz. O yüzden belimizi daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kaslarımız daha kuvvetsiz, daha çabuk hasarlanıyor. Çünkü insanlar hareket etmek için yaratıldı sonuçta. Hani oturmak için değil.
Evet, onunla ilgili çok güzel bir, e, eğitime katılmıştım.
Hindistan'da hoca şöyle söylemişti. Biz eskiden işte yerde bir meyve görüyorduk, eğiliyorduk, alıyorduk. İşte ormanda bir dal görüyorduk, üzerinden atlayarak geçiyorduk ve bu hareketlilik aslında e, ihtiyacımız olanı karşılıyordu. Şu anda bunlardan mahrum kaldığımız için e, genellikle işte e, sakatlıklarımız oluyor, güçsüz düşüyoruz. E, aslında sizin söylediğiniz de bunu destekliyor, değil mi?
Evet, artık yeni yaşam tarzı, gelişen teknoloji, yaptığımız işlerden dolayı daha hareketsiziz ve daha az hareket etmek ne demek? Kaslarımızın atrofiye uğraması, yani erimesi, gitgide yavaş yavaş, e, fonksiyonlarını yapamaması demek. Bu sefer de ne oluyor? Ben ayağa kalktığımda karın kasım, sırt kasım kuvvetli değilse beni taşıyamıyor. Taşıyamadığını nasıl söyleyecek? Ağzı yok. Ağrıyarak söyleyecek. Ağrı bizim için bir uyarı, bir sinyal. Hani bir yerimiz ağrıyorsa kesin bir şeyler terstir.
Peki bu sinyaller ne kadar sürerse doktora gitmeliyiz, ne kadarıyla kendimiz baş etmeye çalışmalıyız?
Tabii bir saat önce oldu, bir saat durduk yere başladı. Bir travmanız falan varsa tabii hemen gidin. Yani bir yerinizi falan kırmış olabilirsiniz. Trafik kazası geçince beklemeyin iyileşmeyi ya da düşünce. Ama mesela ben öne eğildim ve bir şeyler oldu. Biraz belim ağrıyor gibi hissediyorum. Bir saat sonra doktora gitmemiz gerekmiyor. Biraz bekleyip hani gidişatına bakmamız gerekiyor. Ama tabii bu kişiye göre ve şeye göre değişir. Hani ağrının tipine, şiddetine. Biz hastalara ağrını puanla diyoruz bize geldiğinde. Hani hastadaki ağrı şiddetini görebilmek için. Çünkü ben ağrım var dediğimde onu kanıtlayamıyoruz. Hani bunu bir M R çekeyim, ağrının şiddetini göreyim ya da bir film çekeyim, ağrını göreyim diye bir şey yok. Hani ka-, kanıt edemiyoruz. O yüzden hastaya diyoruz ki çektiğin ağrına sıfır ile on arası bir puan ver. sıfır hiçbir şeyim yok. on artık dayanamıyorum. Çok fena ağrıyor. beş de orta. Mesela üç olan ağrıya doktora hemen gitmemiz gerekmiyor. Ama ağrımız sekiz ise, bu kadar şiddetliyse başvurmamız gerekiyor ama bir olur olmaz değil. Bir de ağrının hani başlangıcı da önemli.
Peki mesela işte benim bir aydır e, belim ağrıyor ve doktora gitmedim. E,
Bir ay kadar beklemesek, o biraz uzun oldu. <laughs> Birkaç gün bekledik.
<laughs> yo, aslında şunu şunu sormak istemiştim ben.
<laughs>
Bu uzun süre beklemeler bir zarar veriyor mu bize?
Evet veriyor çünkü biz ağrıda işler biraz karışık. Ee, bir hastalık oluyor. Kronik ağrı diye bir deyim var, bir terim var, ondan bahsedeyim. Ee, inflamasyon, bir travma sonrası biz böyle vücudumuz sonuçta makine değil, bir günde iyileşmiyor. Bir sürede iyileşiyor. Ama biz ağrıyı altı haftadan uzun çekiyorsak, lezyon iyileşse bile beyin o ağrıyı hissetmeye devam ediyor. altı haftadan uzun süren ağrılar zaten kronik ağrıya girmiş oluyor. Hani biz kronik ağrı paternine gitmeden doktora başvurmamız gerekiyor. Çünkü lezyonu iyileştirsek de ağrının, kronik ağrıyı iyileştirmek çok zor olabiliyor. Hani baktık geçmiyor, uzadı ağrımız ve, e, altında da bir sebebi yok ve günlük yaşam aktivitemi etkiliyor. Hani iş performansımı düşürüyor, günlük hayatımı idame edemiyorum, hiçbir değişiklik yok, azalmayı bırak artıyorsa zaten doktora başvurmamız gerekiyor.
E, o zaman yeni bir soru geliyor.
Dinliyorum.
Bel ağrısı olduğunda sıcak kompres mi iyi, soğuk kompres mi iyi?
Şimdi bu ağrının nasıl olduğuna göre değişir. Bir akut travmamız varsa, ya da bir enfeksiyöz bir duruma bağlı ise buraya sıcak korsan enfeksiyonu yayabilirsin. Hani, e, travmatik şeyde infla-, e, travmaya tik dokuyu daha da, e, inflame edebilirsin. O zaman sıcak önermiyoruz. Ama kas spazmında, hani kas kaynak şeylere tabii ki sıcak kası gevşetir. Sıcak miyorelaksan kas gevşetici etkisi var. Kronik bir ağrı, beyin tutuluşu sıcak. Çoğunlukla sıcak uyguluyoruz ama altta bir enfeksiyon, işte bel ağrısının sebebi bir enfeksiyon sebebi, bir de akut çok ileri bir travma olmadığı sürece sıcak evet koy. Sıcak gevşetir, kas gevşetir. Yazın nasıl gevşeyiz? Sıcak sıcak.
Peki diyelim ki, e, gittik ve fıtık var. E, tek yol ameliyat mı?
Hayır, aslında birçok fıtık hastasının büyük çoğunun çok az kısmı ameliyat olur. Belli tanı kriterlerine göre ameliyat endikasyonu konuluyor. Eğer bir nörolojik hasarın varsa, işte düşük ayağın, sinir felcin, yüzde yüz ameliyat gerekiyor ne yazık ki öyle durumlarda. Ama hani hastaya göre hemen cerrahi değil, ilk başta istirahat, işte fizik tedavi, enjeksiyonlar, medikal tedaviler uygulanıyor. Çok seçili endike, endikasyonlar içinde olan hastalar cerrahiye gidiyor. Yani her bel fıtığı eşittir ameliyat demek değil. Ama ameliyat gerekiyorsa da hastanın o ameliyatı olması da gerekiyor. Yani ben ameliyat olmayacağım diye diretmek de bazen çok anlamsız.
Ben aslında bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Toplumda çok bilinmiyor ama, e, erken teşhis çok önemli bu rahatsızlıkta. Bel ağrısı gibi başlayıp devam eden, e, iltihaplı bir hastalık var. E, ondan biraz bahseder misiniz?
Aman Tanrım, bunu biliyor ve soruyor olman böyle tüylerimi diken diken etti. Çünkü ankilozan spondilit gerçekten çok önemli bir konu ve e, toplu, Türk toplumunda da sıklığı yüksek bir romatizmal hastalık. Ve benim de yıllarca takip ettiğim çok büyük ankilozan spondilit hastalar grubum var. Hastalarımı da çok seviyorum. Ee, şimdi bunu anlatabilmek için...
Aslında şey değil mi? Rahmetli Suna Pekuysal biri o konuda.
Ama artık öyle, şimdi onlar kötü örnek, hastalarımıza söylüyorum, onları hatırlatmayalım. Çünkü eskiden tedavisi yoktu. Artık tedavisi olan, erken tanı koysak da hiçbir şekilde sakatlığa ilerlemeyen bir hastalık. Ama burada hani ankilozan spondilit ve bel fıtığı zaten çok karışır ilk başlarda. Hani şeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hekim olarak da hasta olarak da hastalar, yani özellikle hekimin çok iyi bilmesi gerekiyor. Hani mekanik ağrı bel ağrısı nedir? İnflamatuar bel ağrısı nedir? Yani her bel ağrısı aynı değildir. Şimdi bizim romatizmal hastalıklar, ankilozan spondilit bel ağrısıyla başlayan, işte sabah tutukluğuyla başlayan çok sinsi giden bir hastalığımız. Genelde de genç erkeklerde, genç yaşlarda başlıyor büyük çoğunlukla, genellikle herkeste demiyorum, büyük çoğunlukla. Ve böyle sinsi başlangıçta olduğu için e, atlanıyor. Bir de bel ağrısı sıklığı zaten toplumda çok sık. Bunların büyük bir kısmında da M R çekildiğinde, film çekildiğinde böyle bir disk bulgingi, bir minicik bir bası görülüyor ve e, bel fıtığı zannedilerek e, tanısı yanlış konulup gecikebiliyor. Hatta Türkiye'deki tanı geçliği on yılları aşıyor. Bununla ilgili e, çalışmalar da var.
Şimdi inflamatuar bel ağrısı nasıl? Sabah uyanıyoruz. Sabah tutukluğumuzun olması gerekiyor. Yani öne eğilmekte, çorap giymekte, yüzümü yıkamakta zorlanıyorum. Ama bu zorlanma süresi en az yirmi otuz dakika olması gerekiyor. Evet, benim bel fıtığında da bunu yaşarım ama beş on dakikada açılır. Ama romatizmal hastalıklarda bu yarım saat, hatta bir saati bile buluyor. Romatizmal bir bel ağrım varsa hareket ettikçe rahatlıyorum. Çünkü egzersiz ilaçtır ve egzersiz bizim inflamatuar, o romatizmal iltihabi durumu baskılıyor ve ben hareket ettikçe ağrım geçer. Ama bir bel fıtığım varsa ben hareket ettikçe daha da kötüleşirim. İstirahatle rahatlarım. Hani mekanik bel ağrısı, bel fıtığıyla birleşmiş gibi oluyor ya. Mekanik bel ağrım varsa harekette daha kötüleşmem gerekiyor. Ama romatizmal bir bel ağrım varsa harekette daha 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 iyileşiyorum. İstirahatle kötüleşiyorum. Mesela bunlar küçük, e, üniversite çocuklarında ya da lise çocuklarında nasıldır? Derste dersi dinler, teneffüse kalkarken zorlanır, tutukluğunu hisseder. Hani tek sabah değil ama teneffüste hareket ettiğinde sıkıntısı yoktur. Mesela genç yaşta, çocukluk çağında da başladığında böyle. Hani eğer benim bir hareketsizlikle, istirahatle tutukluğum olan bir bel ağrım varsa inflamatuar prosesi mutlaka düşünmeliyiz ve bunu doktora söylememiz gerekiyor. Zaten doktor soruyor hani hareket ettiğinde nasıl oluyorsun? Ağrın artıyor mu, azalıyor mu? Mesela bu mekanikse, ben oradaki mekaniği bozduysam ben mekanik hareketle ilgili hareket ettikçe bu ağrı artacak. Ama inflamasyonsa zaten egzersiz ilaç, hareket ettikçe rahatlayacak. Sabah tutukluğum beş on dakikaysa bu daha çok mekanik ama yirmi dakika, otuz dakika, bir saat uzuyorsa daha çok inflamatuar bel ağrısını düşüneceğiz ve daha çok spondilit yönünde gideceğiz. Özellikle otuz dakikadan uzun sabah tutukluğu olan hastaların mutlaka bir hekime başvurması gerekiyor. Gerçekten erken tanı konulursa her türlü sakat, tedavisi olan sakatlığın önüne geçirebilen bir hastalık artık ankilozan spondilit.
O zaman özetle söylersek, belimizle ilgili bir sorun olduğunda önce bir ağrımızın durumuna bakıyoruz. Eğer çok şiddetli ve bir süre devam ediyorsa hekime gidiyoruz.
Aynen.
Eğer bu ağrılar hareket ettiği zaman beden, e, azalıyorsa aklımıza başka şeyler geliyor ve doktorumuzu bu konuda mutlaka bilgilendiriyoruz. Onun dışında da, e, gidip kendi kendimize işte bir şeyler yapmıyoruz. Kafamıza göre ilaç içmiyoruz.
Belimizi çektirmiyoruz.
Belimizi çektirmiyoruz. <laughs> Otosanayide <laughs>
Dar, böyle darbeli vurmalı işler yaptırmıyoruz.
yaptırmıyoruz.
Beli, rahmetli babaannem belini çiğnetirdi bana.
Ya öyle mi girdiniz mesleğe?
Masaj gibi. <chuckles>
<laughs>
Masaj olarak. Küçük çocuktum tabii o zaman.
Duygu Hanım, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Daha da verebilirim. Ben seviyorum.
Artık onu bir sonraki bölümlerde yaparız. Bu arada e, Duygu Hanım utanıp söyleyemiyor.
İnşallah.
Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
<chuckles> Siyah bant çekin gözlerime. <chuckles>
Çekerim. Kestik.
Ha, ben de öneriyorum evim hastalara. Öneriyorum yani çıkmadık candan umut kesilmez. Hazır büyüme plaklarımız açıkken parmak ucu zıplamak. Ama çocuk dediğin zıplar zaten.
Ya şimdi çocuklar için parmak ucunda zıplamalı dans mı bulacağız?
Yo, çok eğlenceli. Zıpla zıpla diye bunu söylemeyelim. <laughs>